Orhun ve Hira'nın romantik gecesi sabah maalesef kabusa döndü. Orhun ve Hira yıldızların altında aşk dolu ve romantik şekilde dans etti. Orhun ve Hira'nın büyülü anlarını Baykuş Eylül kıskanarak izledi. Hira'nın başı dönünce Orhun ve Hira'nın romantik dansı maalesef yarıda kesildi. Ama Hira sabah büyük acı içinde uyandı ve maalesef Hira'nın kanaması oldu. Orhun Hira'yı hastaneye götürdü. Doktor Orhun'a Hira'nın bebeğini kaybedebileceğini söyledi. Hira bebeğiyle konuşuyor ve Hira bebeğine gitme, minik kalbin durmasın diyerek yalvarıyor ve Hira gözyaşı döküyor. Güçlü Orhun ve Hira için yorumlarınıza binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Sahra ve Afife hastaneye geldi. Afife daha önce telefonda görüştüğü kadın ile bir kez daha konuşacak. Anlaşılan Afife bulduğu kadim otunun resmini çekmiş ve araştırmaya devam etmiş. Afife kadim otunun tehlikeli olduğunu öğrenince Afife ilk Eylül'den şüphelendi. Elif Refik ile yüz yüze görüşmeye gitti ama Elif aradığı adamı bulamadı. Ama Elif'in telefonda konuştuğu adamla yüz yüze konuştuğu adamın sesi birbirinden çok farklıydı. Bence Refik Elif'i kandırmak istedi. Hira bebeğini kaybetmesin. Orhun ve Hira evlat acısı ile sınanmasın. Elif Behiye'nin masum olduğunu ispat etsin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Orhun Hira'yı sakinleştirmeye çalışıyor. Orhun bebeğinin çok güçlü olduğunu ve bebeğe hiçbir şey olmayacağını söyledi. Doktor Hira'nın karnına cihaz bağlayarak bebeğin kalp atışlarını takip ediyordu. Hira bebeğinin kalp atışlarını dinleyerek sakinleşmeye çalışıyordu. Maalesef bebeğin kalp atışı durdu ve Hira büyük korku yaşayacak. Elif Refik'i bulmak için karakola, Aziz'in ofisine gitti. Elif Refik'i araştırmaya çalışırken Aziz'e yakalandı. Aziz'in gözlerindeki hayal kırıklığına ben çok üzüldüm. Umarım Elif her şeyi Aziz'e anlatır ve Aziz ile Elif birlikte Refik'i aramaya gider. Çünkü Refik oldukça tehlikeli bir adam.